Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelik inceleme buyursunlar efendim demekten kendimi alamadım bir videoda daha karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda Şehinşah Diabolico şarkısı üzerine konuşacağım. Yani evet, bu şarkının üzerine konuşacağım ama bir yandan da bu Phonk Rap nedir ne değildir onu konuşacağım. Tam olarak uyuyor mu Şehinşah'ın yaptığı Phonk Rap'e? Bazı şeyler söylemiştim ve bir yazıdan alıntı yapmıştım. Birisi Phonk Rap üzerine ve Şehinşah'ın şarkısı üzerine yazı yazmıştı. Uymuyor mu ona bakacağız. Tabi eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Şarkıya geçelim. Bu arada sık sık durduracağım videoyu arkadaşlar. Durdurmak zorundayım. Bu meseleyi de konuşmamız için bence durdurmam iyi olacak bir yandan. Phonk Rap hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de kendi bildikleriniz yahut bir yerlerden okuduğunuz bir şeyler varsa, edindiğiniz bilgiler varsa onları yorumlara Vision şarkısına göre biraz daha durgun bir şarkı. Aşktan bahsettiğini görüyoruz. Birazcık o havalarda şu ana kadar duyduklarımıza bakarak en azından. Şimdi bazısı işte bir arkadaş yorumlarda Phonk Rap'in aşktan da şundan da bundan da bahsedebileceğini yazmış ama benim gördüğüm kadarıyla, yani Guerrilla Republic kanalını takip edenler varsa orada kendisi de söylüyor zaten.
Funk'ın olayına geçecek olursak bir kere funk abi Memphis'ten çıkan, Memphis'ten çıkmaktan kastım Memphis Rap'in, doksanlar Memphis Rap'in alt türü olan bir janra. Funk rap yapan isimler, funk rap'i başlatanlar, bu terimi kazandıranlar hepsi tamamen Memphis'ten etkilendi. Hatta funk rap, Memphis rap diye de geçer. Funk nasıl bir tür abi? Beatlerdim. Memphis rap'in beatlerini andıran o hızlı atmosferik beatler, çoğunlukla üzerine vokal sample eklenmiş beatler. Bu beatleri hatırlatan beatlere sahip. Bunun tek farkı daha çok lo-fi, birazcık daha lo-fi etkiler içinde. Üzerine lo-fi bindirildiği zaman ve birazcık daha modern bir sound kazandırıldığı zaman aslında bu funk beat türüne doğru ilerliyor.
Bunun kökenine indiği zaman nereden geldiğini, nereye gittiğini görüyorsunuz. Orada yani daha çok böyle şeytani şeyler olduğu, şeytana tapmasından tut işte sert şeyler, yani sample'ların kullanıldığı bir tür, alt tür.
olarak karşımıza çıkıyor bu phonk rap. Ama Şehinşah'ta bu sample'ları görmüyoruz mesela. Bu sample'ları görmüyor olmamız bunun phonk rap olup olmadığını tartışmamıza yol açıyor ister istemez. Bunu konuşalım bence. Şöyle mesela o arkadaş şöyle yazmış. Şehinşah'ın şarkısını yorumlamam gerekirse ilk birkaç dinlemede alışılacak bir janra değil zaten funk. Ama funk bir şarkıdan beklentilerimi alabildim mi emin değilim. Bir vokal sample'ı bekliyordum en azından. Mesela nakaratta Bobby'nin Anaları Ağlatan şarkısındaki sözleri kullanılmış ama keşke Bobby'nin vokalinden sample alınsaydı. Şimdi bu The Face of Vision şarkısı için yapılan bir yorum. Şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Phonk rap genelde şeytana tapma, cinayet, çete olayları gibi sert konuları işler diyor. Tabii genelde bunları işler. Aşk da işlenmeyecek anlamına gelmezse mevzu. Tamam. Hani o kadar da sert mevzular dönmediğini görüyoruz şarkıda. Edindiğiniz bir bilgi varsa onları da yazın ki biz de konuşabilelim bunu.
Rejime girdik.
Yavaştan isterseniz ne diyor? Tabii ki Arda Gezer tarafından prodükte edilmiş. Sonrasında Mix Mastering Caner Öztürk, cover Neda Mamo demiş. Şimdi sözlere bakabiliriz. Ne diyor? İstersen ölürüm uğrunda, iskelete dönüşürüm huzurunda, sen rahatına bak. Mesela şarkının adı Diabolico. Evet, şeytani ve şeytanca anlamlarına geliyor. İtalyanca kökenli bir söz. Kökeni Latince arkadaşlar. Diabolicus. İsmine bakarak evet şeytani bir şeyler görüyoruz tamam ama şarkının içerisinde ne kadar işlenmiş bu, ona bakacağız. Ben bir şekil kurtaracağım bu derin distopyadan. Kendini kurtaracak herhalde bu derin distopya dediği zaten hani ülkedeki distopya havasını biliyorsunuz. Yani dünyanın da giderek distopik bir yer olduğunu hepimiz biliyoruz bence. Geçecek bu zor zamanlarda rahat ol, iz olmadan, bilemezsin nelerle sınandım orada kal. Ne desem yetmez hiç yorma sal, info zaman. Hepsi gururdan, inadımdan, ihtirasımdan. İhtiras tutku biliyorsunuz. Sistemle dövüşüp durduğumdan, travma, psikolojime gedik, pranga. Prangayı da zaten hasretinden prangalar eskittiğimdeki prangasından ötürü herkes yedi makineton, içtim ganja. Bu mitolojide bendim kral. Sisyphos için motive şekli drama. Yani Sisyphos'un da zaten hikayesini biliyorsunuz. Bir kayayı zirveye taşıyıp sonra o en baştan tekrar ediyor aynı durumu ve sürekli bu muhabbet dönüyor ama Yılmadan tekrar ediyor. O kayayı zirveye taşırıp orada durdurmak olmadığını, onu tekrar tekrar oraya götürüp getirmek olduğunu böyle yorumlayanlar da var muhabbeti. Gerçeklikten inkara giden o lobide geldi, çeldi pragma. Burada pragma dediği eğer pragmatizmse, pragmatizm de felsefede uygulayıcılık, uygulamacılık, faydacılık, yararcılık anlamlarına geliyor arkadaşlar. Yani gerçeğe bir şekilde bu faydacılık sayesinde tutunduğunu söylüyor. İnkara gitmemesini sağlayan şeyin bu faydacılık olduğunu söylüyor Şehinşah. Mevki makam verdi Star Life, geçtim transa, illüzyon o ki yetersiz standart, riziko bol, homojenlik skandal, istiyor öjeni nesil branşta. Şimdi burada öjeni dediği şey insan soyunun genetik yardımıyla geliştirilmesini, insanın istenmeyen niteliklerinin düzeltilmesini amaçlayan bilim dalı olarak belirtilmiş. İstiyor öjeni nesil branşta dediği bu, yani branş derken nedir bu anlamıyorum ama hani günümüzde insanların birbirini yargılamasını, o ideal insanı bulmaya çalışması ya da araması, sanki insan ideal olabilirmiş gibi, ideal insan olabilirmiş gibi. Belki bunu eleştiriyordur, bilmiyordum, bilmiyorum. Cehennemden geldim fonkla, bitmiyor komedi keçi zehri sal diyor. Duyabiliyorum emri başta taç. Pentagram çiz rhyme'la. İster inanma ister inan, işedim parmağa geçti yaram. Yani yaralı parmağı bile işemezsin muhabbetine burada bir. Bu kaçıncı metamorfoz söyle bana. Bu da başkalaşım dönüşüm demek. Kafka'nın meşhur kitabından biliyorsunuzdur zaten. Paradokstan kurtulamam, sürekli fısıldar, susturamam, potansiyel suçlar, anladım ki lanetim o. Yani şeytanın kulağa fısıldamasından bahsediyor. Evet, bu ifadelere baktığınız zaman ortada böyle bir diabolik bir şeyler olduğunu görüyoruz. Ama acaba o diabolikten kasıt bu mu? Yoksa daha böyle şeytani ve karanlık şeyler mi? Orada çıkışlar var bu şarkıda ama bu bir önceki şarkıdan daha farklı, biraz daha durgun havadan beat de öyle. Biliyorsunuz The Face of Vision birazcık bizi kopartmıştı. Fena değil bence. Tabii albüm bütünlüklü bir şekilde dinlemek lazım. Fena bulmadım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Zaten böyle devam ettiği için tekrar sözlere dönüyorum arkadaşlar. Azapta anlatması saçma, kalabalıkta yabancı, kafasında taçla Lilith kafa açma, siktir git savaşma, düşmanım ben değilim, önünden ye bir iç. Yani Lilith'te Havva'dan önce de kadın vardı muhabbeti. Zaten bu hikaye uzun arkadaşlar. Bunu isterseniz kendiniz araştırabilirsiniz. Kafa açma, önünden aç, önünden ye biç diyor. Burada belki de hani Şehinşah'ın kadınlarla olan o anlaşmazlığı belki de anlatılmış, bilmiyorum. İlişkilerin ne kadar fırtınalı olduğunu biliyorsunuzdur. Evet, benim şarkı hakkındaki görüşüm bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Sizce bu funk mudur? Funk diye tabir edilen türe ne kadar yaklaşmış ya da yaklaşmamış, bunları yazabilirsiniz. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.